Evet arkadaşlar. Ne oynuyoruz bugün? Ee, ne oynuyoruz ya? Adını unuttum ya. Oyunun adını unuttum arkadaşlar ya. Neydi adı ya? He, Berry Bob iki arkadaşlar. Ee, oynayacağız. altı altıya oyna abi. Madem altıya oynayabiliyorsun, niye altıya oynamıyorsun? Beni beşte başlattı, işe bak ya. Neyse devam edelim. Arkadaşlar videoyu beğenip ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu kanal ileride çok büyürse bu sizin sayenizde olacaktır. Şimdi bu adam ne diyor? Geç. Tamam abi. Kaç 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 kaç. İnşallah kapı neden açılmışlar da biz oyalanırız arkadaşlar. Her şey şu para için. Neyi açtı lan bu? He, bunu açtı. Anladım. Bakın şu kapıyı açıyor. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Ya abi bu adam biz varken biz nasıl yapabiliriz abi? Sürem de var. Oo, bir dakika az kalmış. Bir dakikacık kalmış ama ben saymam ki. Ha. Ben saymam ki. Gerçek mi ya? İstemeden oldu ya. Oha. <laughs> Arkadaşlar galiba bunda hep full üç yıldız aldık. Galiba evet. Evet evet. Doğru, full üç yıldız aldık biz bunda. Devam edelim, yedinci bölüm. Başladı. Oo. Bonnie. Bak belki. Burada ne var? He, bakın bizde bunlar var arkadaşlar galiba. Galiba bunlar var bizde. Bakacağım. Ha bak bu kapı açılmıyor. Ee, bu kapı da kilitli. Ne yapacağım o zaman ben? Bu kapı açılmıyorsa bir dakika. Ha, koşmak gerekiyormuş. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar koşmak gerekiyormuş bu kapı için. Çaktım var. Hayır, şunu almam lazım. Ne kadar dibine gireceğiz daha ya. Ya tabii kapıya bak. Hızlı koşunca açılıyor. Böyle kapı mı olur ya? Benim bildiğim bütün kapılar hızlı koşmadan da açılabilir. Tamam şimdi gel gel. Aynen gel gel gel. Gel kanka gel gel.
Mantığa bakın arkadaşlar. Ee, hani anahtarımız ha? Anahtarıymış. Kaçıyorum. Yeah! Arkadaşlar biz kaç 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 kaç. Tık. Ne? Bize on dört nasıl ya? Ben ben ne ümit? Ah doğru görüldük. Ne? Arkadaşlar hem görülmüşüz hem bir tanesini bulamamışız. Nasıl ya? Nasıl ya arkadaşlar? Bir tane polisi atlayamamışız ya. Evet ben atladığımı biliyorum. Başka yoktu ki. Demek o yüzden bu kadar kısa sürdü ya. Tamam ya. Havuza gidebilir miyim? <laughs> Girmek istemiyorum havuza. Kameraya bakın arkadaşlar. Kamera son teknoloji. Hayırlı olsun, yeni kamera almışsın. Şu Allah'tan bu açıldı. Çaktım iyi var. Diyor sürekli ya. Koş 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 koş. Bu değil mi? Bu nasıl he? Sarı anahtar. Bu sarı kapıyı açıyor. Mavi anahtar mavi kapıyı açıyor. Oo, iyi mantık arkadaşlar. Evet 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 evet. Bak şimdi bu ses yapacak. O adam gitsin oradan arkadaşlar. Yeah. Yeah, easy, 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 easy. Her şeyi de aldığımıza göre tam gaz ya. <laughs> Üçte üç. Çok iyi. Çok güzel. Almayacağım. Çok iyi arkadaşlar. Devam edelim. Ne diyor? Play Mafia. Mafia. O mafyanın adı. Mafyanın adı mıymış arkadaşlar? Demek ki bir mafya bizi işe alıyorsa demek ki susar mısın? Bir şey anlatıyor. Demek ki gerçekten de kaliteli bir hırsızmış arkadaşlar. Tamam tamam sus. Zaten konuşmayı bile hak etmiyorsun. Aa, bilmiyordum arkadaşlar bunun. Sakın sakın sakın. Tamam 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 tamam. Boş konuşma, boş konuşma. Evet ilerle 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 ilerle. Benim bu parayı almam lazım. Abi bu niye bu bana bu bana niye gelmedi ya? Oo.
Ya buradan kaçış yok. İnşallah bizi görmez. Uf. Boosted. Boosted olduk arkadaşlar. Artık anlamı neyse, yenildik işte ya. Baştan başla. Ah. O kadar sinirlendim ki. Ha, burası da var. Saklan ninja. Devam edelim. Hadi. Devam edelim. İlerle. Kapı açık kalsın arkadaşlar. Umurumda değil şu an kapı benim. Şu an benim umurumda olan... Hii, köpek arkadaşlar. Ben köpeği nasıl uyandırmayacağım? Tatlı köpek. İyi köpek. Abi niye duruyor ya? Çaktık. Şaka çaktık. İnşallah bu bende gelmez. Kaç takılmasa onun da kalbini kıracaktık ya. Cidden orada uyudun. Aferin sana. Gittin nerede uyudun ya? Koş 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 koş. Köpek sesini duydu. Koş koş. Kadın be kadın. Hayır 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 hayır. Burada kalmak tek umudum. Hayat. Gıcık şey seni ya. Oh. Rock. O ne ya? Koşun. Ya bu niye koşmuyor? Güzel. Kaçtık arkadaşlar. Bu kadar ya. Bu kadar işte arkadaşlar ya. Nesini zorluyorsunuz, yeter ya. Bir dakika, ben bunu, bunu güçlendirebiliyor muyum acaba? Bir dakika arkadaşlar, burada shop var, market var. Ben buna, bunlar değil. Bu ne ayak, bu nedir? He, güçlendirirsek ne zımbırtı ortaya çıkar? Şunu al, bir dakika bir dakika. Şimdi para. Upgrade diyelim. Upgrade diyelim. Yes. Arkadaşlar galiba şu an geliştirdik zırhımızı, en kıyafetimizi bilmiyorum. <laughs> Baktım basacak para odur, budur. Ben de bütün parayı bastım arkadaşlar. onuncu. Oo. Arkadaşlar onuncu çok iyi. Çok güzel. Altın işi var arkadaşlar.
Adama bak. Kaç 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 kaç. Oo. Adama bak, adam zengin ya. Aslında biz bunu şeyden anlamadık, anlamalıydık. Adamın diğer yerden açılması gerekiyor. Çok küçük arkadaşlar, biliyor musunuz yani. Buradan gelecek ama abi. Ama abi. Ama neden? Abi bize ne lazım? Gelecek gelecek, geliyor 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 geliyor. Ha arkadaşlar, bu girdikten sonra biz gireceğiz. Tabii ya. İnşallah bizi görmez abi bu. Gir abi, gir gir. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hayır. Koş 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 koş. İnşallah adam bizi görmez arkadaşlar ya. Arkadaşlar şu an tek umudum adamın bizi görmemesi. Ve görmedi diyecektim ki. Oh. Girdim. Yes. Güzel güzel güzel. Yes arkadaşlar. Yes. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hayır. Yes. Arkadaşlar e, bence bu kadarlık yeter. E, yani çünkü video on dakika oldu. Yani on dakikadan fazla olsun da istemiyorum. Yani on dakika ideal bir seviye bence. on on beş dakika falan. Yani o yüzden videoyu burada sonlandırmayı düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Biz sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.